Bir üniversitenin işe alım ilanında yer alan erkek olma şartına itiraz geldi. Başvuruyu inceleyen Kamu Denetçiliği Kurumu işe alımda cinsiyet ayrımı yapılamayacağına işaret etti. Kurumun kararına göre bir üniversite sözlü sınavla iki sözleşmeli bilişim personeli alım ilanını resmi gazetede yayımladı. İlanda özel şart olarak erkek olma koşulu yer aldı. Aranan şartın kadınlara karşı ayrımcılık oluşturan bir uygulama olduğunu savunan bir kişi, anayasada güvence altına alınan kanun önünde eşitlik ilkesinin ihlal edildiğini belirterek Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurdu. Başvuruyu inceleyen kurum yasal güvenceler kapsamında hiçbir ayrım gözetilmeksizin kadınların erkeklerle eşit koşullar altında istihdam edilme haklarının bulunduğunu vurguladı. Talebi de ilgili üniversiteye iletti. Üniversite yönetimi yapılan değerlendirme sonrası işe alım ilanını iptal etti.